Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Asphalt dokuz videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Karşınızda Hennessey Venom F beş Isı Dalgası Sezon ikinin en iyi arabası ve karşınızda Isı Dalgası Sezon iki videosu. Evet, bu videomuzda Isı Dalgası Sezon ikide daha önce oynamadığım arabaları sizlerle beraber deniyor olacağım. Asphalt dokuz serisini izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Kaldığımız yerden tam gaz Asphalt dokuz serisine devam ediyoruz. Bu arada Ford G T M K iki ile alakalı şöyle göstereyim. Şu anda on dört çizim var. Ee, Cadillac C N konsept arabasını geliştirdikten sonra iki yıldızlı olunca yeterli oluyor. Sadece geliştirmelerini tam yapmam gerekiyor. Geliştirmeleri tam yapınca buradan beş tane çizim alacağım. Sonra tryhard bir şekilde iki gün içerisinde e, seksen beş çizime ulaşıp ardından Ford M K ikinin kilidini açacağım, videoyu çekiyor olacağım. Haberiniz olsun. Yani yakın zamanda o da gelecek. Eğer bir aksilik olmazsa tabii. Aksilik olursa arabayı hiç açamayız. Neyse, kaldığımız yere tam gaz devam ediyoruz. Bunu da bilgisini vermek isterim. Ee, normalde konsept gereği hiç oynamadığımız arabaları böyle sırayla oynamamız gerekiyor. Ama bu sefer Lamborghini Aventador S V J Roadster'la başlayacağım. Çünkü, e, efsane kartında bir görev var arkadaşlar. Eğer Lamborghini, herhangi bir Lamborghini arabasıyla ilk üçe girmeyi başarırsam, tek bir yarış için geçerli bu sadece. Bir kere ilk üçe girmeyi başarırsam efsane kartını ellinci seviyeye çıkarmış oluyorum. Yani görevleri bitirmiş oluyorum teknik olarak. Efsane kartı satın alınca yüzde on daha fazla puan kazanıyorsunuz. O sayede daha çok bitirebiliyorsunuz görevleri falan. Yani görevleri derken efsane puan ödülünden daha çok aldığınız için yani istediğiniz ödüllere daha çabuk ulaşabiliyorsunuz. Ondan dolayı bu görevi sizlerle beraber tamamlamak istiyorum. İlk defa efsane kartını bitiriyor olacağım. Tabii eğer, e, tek seferde şu anda en azından ilk üçe girmeyi başarırsak inşallah ilk üçe girebiliriz. İnşallah bir aksilik olmaz efendim. Hadi bakalım. Nasılsınız? İyi misiniz? Asphalt dokuz severler. Keyifler yerinde mi? Sizin için yine Asphalt dokuz videosu bir tık erken çekiyorum. Çünkü kanala atacak video yok. Yani hiç video atmamaktansa en azından Asphalt dokuz videosu atayım dedim. Çünkü daha Ford'la alakalı bir video da atacağım ya. Ondan dolayı dedim hani Asphalt dokuz videosu çekeyim. Hem kanal boş kalması hem de Isı Dalgası sezon ikiyi atmış olurum diye. Bu arada ya hileci var ya da interneti berbat. İkisinden biri. Gördüğünüz gibi yani adam uçuyor resmen. Kelime tam anlamıyla uçuyor. İnşallah en azından ilk üçe girmeme engel olmaz. Yani üçüncü olayım bana yeter. Başka hiçbir şey istemiyorum gerçekten. Hani birincilik falan kovalamıyorum. Üçüncü olayım yeter. Başka hiçbir şey istemiyorum. Adam çok sinir bozucu bir şekilde bir ileri bir geri, bir ileri bir geri yapıyor. Geçme abi. Geçme.
Oh. Tamamdır, güzel. Evet, ilk üçe girdik. Görevi başarılı bir şekilde tamamladık. İlk defa, gerçekten ilk defa, o kadar sezondur oynuyorum ama ilk defa gördüğünüz gibi aşama elliye ulaştık. Galiba artık görev tamamladıkça jeton falan kazanacağız. Bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Evet, bir milyon kredi, Aventador S V J Roadster ve McLaren Eva Destansı ithal parçaları da geldi. Tüm sezon kart aşamaları killeri zaten jeton almak için görevleri oynamaya devam et. Peki görevlere gidince ne oluyor? He, anladım abi. Yani her görev tamamladığımda artık efsane kartı puanı yerine e, beş tane jeton veriyormuş. Hani bari şöyle olsaymış, hani böyle değerli görevlerden falan daha fazla jeton verseydi. beş jeton biraz hani cimrice. beş jeton ne abi? Hiç verme daha iyi. Hani böyle beşten ondan başlasaymış elliye kadar yolu olsaymış hani. Her e, on efsane puanı bir tane jeton etseydi hani. Mesela beş yüz efsane puanı veren bir görev mi yaptın? Yapıştır elli jetonu kardeşim. Öyle olsaydı hani. Bence çok mantıklı bir sistem değil mi arkadaşlar sizce de? Bence çok mantıklı. Bu arada dediğim gibi hani belki aramıza yeni katılanlar olabilir. Arkadaşlar oynamadığımız arabaları sırayla maksimum hallerinde deniyoruz. Yani amaç illa böyle birinci olmak ya da yüksek sıralamaya falan çıkmak değil. Arabaları s- sizlerle beraber deniyoruz. Ben öyle tryhard falan oynamaya çalışmıyorum. Bu arada biraz yorgunum. Saat gecenin iki buçuğu malum. İnşallah bir aksilik olmaz da videoyu saat dörde kadar yetiştirebilirim. Bir tane video atacağım. Çünkü dediğim gibi atacak şu anlık video yok. Magic Rampage atabilirim aslında, evet, ama Magic Rampage ile alakalı bir sıkıntı var. Ee, şöyle bir sıkıntı daha doğrusu. Hani haftalık zindan serimiz var. Magic Rampage izleyenler bilir. Hani düzgün ekipman vermediği sürece Magic Rampage ile alakalı video çekesim gelmiyor. Hani ne zaman haftalık zindan videosu çeksem çünkü ya o ekipmanı satın alıyorum ve deniyorum. Ya ekipmanı satın alıyorum diye. Ekipmanı satın alıyorum ve sizlerle beraber deniyorum hani. Ne kadar güçlü olduğunu, neler yapabilir falan sizlerle beraber test ediyorum. Ama böyle işe yaramayan bir ekipman olduktan sonra hani Magic Rampage videosu çekmek bana pek bir anlam anlamda gelmiyor. Ondan dolayı Magic Rampage videosu çekmiyorum şu anda. Haberiniz olsun yani. Bu arada tabi arabamız diğer arabalara göre biraz yavaş olduğu için e, şu an ilk dörtte olmak bile başarı. Gerçekten ilk dörtte olmak bile başarı. Hatta üçüncü müyüz? Son anda olamadık ama önemli değil. Yani düzgün bir araba alsaydık çok rahat birinci olurduk ama dediğim gibi hani amacımız birinci olmak değil, arabaları maksimum hallerinde sizlerle beraber denemek, değerlendirmek. Ben Pagani'den genel olarak memnun kaldım.
Yani arabayı sürmesi rahat, nitrosu gayet iyi, çabuk hızlanıyor. Hani A sınıfı bir araba için gerçekten ortanca bir performans sahip. Ee, McLaren Elva'yı oynamıştık. Ford G T M K iki zaten onunla alakalı video yapacağım için gerek yok. Lamborghini'yi Asphalt dokuz bölümünde oynamıştık. Sırada Jaguar C X yetmiş beş var. Daha doğrusu Jaguar C X yetmiş beş var. Bu şekilde şey yapmak daha mantıklı olacaktır. Eğer yanlış söylüyorsam siz tercümanını yaparsınız arkadaşlar. Ben çok anlamadığım için, bazı araba modellerini pek bilmediğim için yanlış söyleyebilirim. Gayet doğal. Siz düzeltirsiniz, yorumlar kısmına yazarsınız. Bilmeyenler de öğrenmiş olur. Ee, bu arada aklıma bir şey gelmişti, unuttum. Püf, unuttum ya. Neyse, heh, hatırladım. Ee, Shadow Fight iki severler. Malum kanalımızda en çok izlenen seri şu anda Shadow Fight iki. Ee, atacağım sıradaki Shadow Fight iki videosu, e, L X'i kendi silahıyla alt edeceğim bir video olacak. Zaten ben bunu diğer Shadow Fight iki videolarında söylemiştim. Son Shadow Fight iki videolarında söylemiştim. Hani izlemeyenler falan vardır diye burada bir söylemek isterim. Haberiniz olsun yani. Hı, nedenini bilmediğim bir şekilde böyle biraz dondu kaldı ama böyle bir otuz saniye daha geçti sonra geldi. Ben bir an, e, oyuncu falan bulmayacak zannettim de. Yok canım, Asphalt dokuz bu yani. Her zaman bir aktif oyuncu kitlesi olur yani. Tabii ki de eskisi kadar kitlesi yoktur. Belli kişiler oynuyordur ama oyunun bir milyar indirmesi var arkadaşlar yani. bir milyar. Bir de artık oyun Xbox üzerinden de oynanabiliyor. Bunun da bilgisini bir vereyim. Hatta etiketlere falan yazayım, belki <laughs> dikkat çeker böyle. Asphalt dokuz artık Xbox'tan oynanabiliyor falan. Asphalt dokuz Xbox'a geldi falan diye. Yazayım, ne olacak, ne kaybedeceğim. Oha, bu arada sekiz kişi girdik, üç kişi bağlanamadı. üç kişinin interneti koptu. Nasıl bir şansım varmış benim. İyi, ekstra ekstra puan kazanacağım. Böylece ödüllere daha çabuk ulaşabileceğim. Güzel güzel. Bu arada beş kişi arasından da dördüncü olmak biraz üzer ya. E, bir kişi de yok, ortalıkta yok. Püf, teknik olarak sonuncu oluyorum ben o zaman şu anda. Teknik olarak şu anda sonuncuyum. Çünkü yani beşinci kişi yok ortalıkta. Nedeni belirsiz bir şekilde. Heh, bir de pistten çıktı. Güzel abi. Daha ne olacak? Daha daha neler? Daha neler? Ne oluyor abi? <laughs> Oyun şu anda birinci olmam için elinden geleni yapıyor ama malum çok yük- iyi arabalardan birini almadığım için birinci yine olamadık ama problem değil yani, gayet doğal. Adamlar neler kullanıyordu? Al, göstereyim.
Yani Peugeot Onyx ve Lamborghini yani onlar e, hızları falan biraz daha yüksek arabalar. Ondan dolayı e, kazanamadık. Çok da problem değil dediğim gibi. Sırada Peugeot Onyx var. Hadi bakalım. Oyuna ilk başladığım zamanlarda etkinliklerden birinde bunu e, deneme şansına erişmiştik. Erişmiştim ben de. Erişenlerden biriydim. Yani üç beş tane çizimine toplayabilmiştim en fazla. Hatta toplayamamıştım bile olabilirim. Böyle iki üç upgrade falan yapmıştım. O zamanlar ben daha sezon birde sezon ikide olduğumdan dolayı yani kariyerde yani bayağı yeniydim oyunda. Hani arabanın maliyeti bana çok fazla geliyordu ve geliştiremiyordum. Dedim madem ben bu arabayı alamayacağım, kullanamayacağım, ne gerek var arabayı açmak için uğraşmaya. Dedim ve uğraşmadım. Şu an biraz çizim, çiziminden topladım, böyle yirmi falan oldu, emin değilim. Jaguar'da yirmi beş tane oldu. Yani bu sezon bana birazcık uğurlu geldi. Efsane kartını almam da e, buna çok ciddi bir faydası var. Çok ciddi bir etkisi oldu. Ben o yüzden e, bir aksilik olmazsa efsane kartı almaya devam edeceğim. Yani iki aylık bir süre için doksan lira ödemek bence değer. Bakın iki ay. iki ayda bir. Hani ayda bir değil. Ve yani çok güzel ödüller veriyor ve bu ödüller sayesinde oyunda ilerlemem çok ciddi anlamda kolaylaşıyor hani. Eskiden olsa daha da çok katkısı olurdu bana ama yine çok katkısı var. Niye? Çünkü bir yerden sonra araba kıtlığı yaşıyorsunuz. Hani daha iyi arabaları açmak konusunda kıtlık yaşıyorsunuz yani. Ama efsane kart size bu konuda yardımcı oluyor. Size ciddi anlamda materyal sağlıyor. Çizim veriyor. Ciddi anlamda kredi jeton veriyor. Hani belki kredi jeton çok önemli olmayabilir ama hani özel arabaların çizimlerinden falan kazanabiliyorsunuz bir miktar. Yani arabaları daha kolay elde edebiliyor ya da geliştirebiliyorsunuz falan. Bunlar güzel, hoş detaylar. İşte size eee, bir sezonluk, sezon bitene kadar özel olarak size ekstra böyle ne bileyim bonuslar sağlıyor. İşte daha fazla eee, ne deniyordu ona? İtibar puanı kazanıyorsunuz. Daha çok dönüşme parası kazanıyorsunuz. Dönüşme parası çok kritik. Özellikle belli arabaları açmak için. Bu arada bari bu sefer kazanaydım ama neyse ya, çok da problem değil. İkinci oldum en azından. Yani benim için gerçekten önemli değil. Amaç kazanmak değil benim için. Ondan dolayı sıkıntı yok. Yani bakın seviye altmış beş mesela yüz doksan dört itibar puanı geldi. Yani yüzde yetmişi zaten efsane kart sayesinde geliyor. yüzde yetmiş. Ha, bu arada çok oyuncuyla yarış bitirden bir görev yaptık. beş jeton geldi. Yani beş jeton ne abi ya? Çok saçma. Neyse, Hennessey Venom F beşe geldik. Ee, bunu da iki kere oynayayım. Ondan sonra video sonlandırayım diyeceğim de. Yok abi, öyle yapacağım ya. beş bin yüz yirmi altı kademe yani. Araba mükemmel bir şey. Yani bu araba nefesimizi kesecek birazdan. Ya madem bu araba bu kadar iyi, ben niye iki kere kullanmıyorum ki? Video biraz daha uzun olmasın diye mi? Uzasın, ne olacak? Fıstık gibi araba.
Yani bu kadar güzel bir arabayı deneme şansı varken neden denemeyelim ki? Yani niye sizlere göstermeyeyim ki? Yani araba beş yüz on iki basıyor. beş yüz on iki. Maksimum hali beş yüz on iki. İvmesi de oyunun en iyi, en yüksek ivmelerine sahip arabalardan biri S sınıfı olarak. Yani maksimum hızı beş yüz on iki olan bir araç için ivmesi de çok iyi. Yani çok rahat hızlanabiliyor. Bakalım, bakalım gerçekten de o kadar hızlı gidiyor mu? Biz sizlerle beraber deneyip görelim. Malum şu an biraz virajlı olduğu için ortalık pek de hızlanamıyor araba. Bir tık geride kalıyor. Yavaştan. Manyaklara bak, çarpa çarpa gidiyorlar bana ya. Şu an sonuncuyum lan. Yani en iyi arabayla sonuncuyum şu anda. Ama araba sürekli dönüyor falan. Abi iki yüzün üstüne çıkamıyoruz lan. iki yüz iki yüz. İnsafsız araba. iki yüzün üstüne çık. Hani nefesimizi kesecek dedik. <laughs> Anasını satayım. Araba iki yüzün üstüne çıkamıyor. He? Şöyle ya. Az açıl. Az açıl abi, bu ne? iki yüzün üstüne çıkmadı araba az önce ya. Şaka gibi. Yat lan aşağı. Bir HoffAdaM atasözü der ki yat lan aşağı. <laughs> Pıh, atlayamadım oradan. Heh, bir de üstüne enkaz oldum. Süper yani. İlk üçe girecekken ilk üçe giremedik. Beşinci miyim şu an hatta ben? Aynen. İyi, sağlık olsun, ne diyeyim. Yani sağlık olsun, yapacak bir şey yok. <laughs> Biraz uğursuz oldu bu yarış. Biraz fazla uğursuz oldu ama yapacak bir şey yok yani. Neyse, bir kez daha oynayalım, sonra da videoyu sonlandıralım. Belki bu sefer daha iyi bir performans sergileriz arabayla. Hani iki yüzün üstüne çıkmadı arabaya. Hani üç yüz olsa birinciyiz zaten. Tüh. Ama hayattaki şansım enkaz olduk orada saçma sapan. Touch Drive'de olduğumuz için, Touch Drive'de oynadığım için o e, virajı dönmek zor. O yüzden o rampayı kullanmak da zor. Yani alıştım artık ona. Genellikle atlayamıyorum oradan zaten. Hmm, bir, sadece bir tane Hennessey var. İki tane Peugeot var. Kazanma ihtimalimiz var diyeceğim. Osaka geldi yine. Yine Osaka geldi. Niye aynı yeri, aynı mekanı iki kere verdin ki? Yani aynı haritayı iki kere verdin. Ayıp değil mi? Yani belli yani bu araba Osaka arabası değil. Bu araba Osaka'da iyi performans sergileyemiyor. En azından Touch Drive için söylüyorum. Şöyle Himalaya dağlarında falan oynasaydık. Böyle sürekli rampalardan uçtuğumuz yokuştan indiğimiz, böyle koskocaman bir dağdan indiğimiz vardı ya, o çok iyi mesela. Orada yarışmak bana bayağı bir keyif veriyor.
Tavsiye ederim orayı oynamanızı. Denk gelirseniz yani. Baya eğlenceli, baya keyifli bir harita yani. Yokuş aşağı böyle sürüyorsun falan. Tatlı yani. Evet, bu sefer araba kesinlikle çok çok daha iyi performans sergiliyor. Çünkü araba bu sefer hızlanabildi. Umarım sap dışı olmam ama. Güzel. Bari bu sefer birinci olayım be. Koskoca Hennessey ile oynuyorum. Ama yok, yine kazanamayacağız anlaşılan. Yine kazanamayacağız. <laughs> Çok da problem değil açıkçası. Biz kaybetmeye alışırız. Ama oyunlarda değil ya. Hayatta. <laughs> Neyse tamam, çok efkara bağladım. Tamam, bu kadar efkar fazla abi. Kaldığımız yerden tam gaz. Devam ediyoruz. Hadi lan, yakalayabilir miyim lan? Son anda pistten çıktım var ya. Pistten son anda çıkmış olmasaydım belki. Son son anda çıktım pistten ya. Saliseyle yani. Neyse sevgili arkadaşlar. Asphalt dokuzun bu videosu da bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve çeklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.